Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Tony Yoka, Martin Bakole karşılaşmasının yorumuyla sizlerle olacağız. Evet, bu karşılaşma cidden çok güzel olacak. Gerçekten heyecanlı, güzel bir karşılaşma bekliyorum. Şimdi dilerseniz Tony Yoka ile başlayalım. Evet, Tony Yoka 11 karşılaşmasının 9'unu knockout'la almış bir boksör. Dünya sıralamasında 15. sırada ve Fransa'nın 1 numaralı boksörü şu anda. 30 yaşında, 2.01 boyunda ve uzanma mesafesi de 2.08. Lakabı da La Conquête imiş Tony Yoka'nın. Evet, Tony Yoka şöyle bir baktığımız zaman son karşılaşmasını Petar Milas'la yapmıştı ki biz bu karşılaşmada Milas'ın hani sayıyla bu karşılaşmayı alacağını düşünüyorduk. Yani öyle söylemiştim. Ama Milas biraz daha hani bir hata yaparaktan orada dalgınlıktan dolayı Yoka'ya knockout olmuştu. Tabii Tony Yoka baktığımız zaman çok böyle şey isimlerle, hani zaman zaman tecrübeli isimlerle de karşılaştığı oluyor ama oldukça yavaş ilerlediğini ve sık maç yapmadığını görüyoruz. Bundan dolayı hani Tony Yoka açısından şunu söyleyebilirim. Evet, dayanıklı bir boksör ama çenesi o kadar da sağlam değil. Çünkü amatörde hatırlayacaksınız Ali Eren Demirezen'e knockout olmuştu mesela. O karşılaşmayı izlemeyenleriniz varsa izleyebilir. Tabii profesyonelde daha durumlar farklı ancak yine de çenesinin o kadar da sağlam olmadığını söylemek istiyorum. Tony Yoka yani dayanıklı bir boksör. Mesafe ayarını güzel yapıyor. Savunması var. Tekniği çok da yeterli olmasa da yine de hani o olimpiyat şampiyonluğundan ve orada yaptığı, amatörde yaptığı karşılaşmalardan birazcık hani bir şeyler biliyor yani. Çok da şey olmasa da boksun içinde olan bir isim. Tek eksisi çok yavaş gidiyor gerçekten. Ve Fransa dışına da çıkmadığını görüyoruz. Bu da büyük bir eksi aslında. Şimdi hemen Martin Bakole'ye geçelim. Martin Bakole gerçekten ciddi bir isim, tehlikeli bir isim. Yumrukları çok yıpratabilen bir isim. O da baktığımız zaman 18 karşılaşmasının sadece bir tanesinde knockout oldu. O da Michael Hunter'a technical knockout'la yenilmişti ve omzundaki sakatlıktan dolayı çok bir şey yapamamıştı.
Maçın sonlarına doğru. Ama çok fazla yumruk isabet ettirmişti Michael Hunter'a. Buna da söyleyelim. Ondan sonra kimlerle karşılaşmış? Mariusz Wach'ı technical knockout'la yenmiş. Kevin Johnson'ı yenmiş ki Kevin Johnson öyle kolay knockout olan bir isim değil. Yani kısacası çok etkili yumrukları var Martin Bakole'nin. Ama Martin Bakole de böyle çok fazla ahım şahım isimlerle yine de maç yapmasa da önemli bir isim. Tabii Martin Bakole'ye baktığımız zaman o da çok fazla sık maç yapan bir isim değil. Bu da onun için bir eksi. Şimdi Tony Yoka'nın şeylerine gelirsek. Tony Yoka'nın yumruk gücü tabii ki de ciddi anlamda var. Yani Martin Bakole'den de daha fazla olabilir hatta. Kolları Martin Bakole'yi uzakta tutacak şekilde hani jablarını kullanabilir. Ki bu karşılaşmada da birazdan yorumuma geleceğim. Orada bunlara değineceğim. Martin Bakole'nin eksisi de çok yavaş bir boksör ve fazla savunma yapmıyor. Adeta böyle çok açık, yumruğa çok açık bir isim. Şimdi dilerseniz yoruma geçmeden önce dünya çapında nasıl tahminler yapılmış hemen ona bakalım. Bu siteyi hatırlıyorsunuz. Tapology. Buraya ara ara bakıyoruz. Burada da önemli zaten bir kesim. Söyledikleri hemen hemen gerçekleşiyor. Biz de güzel yorumlar yapıyoruz. Bakalım ne demişler. 45 tane tahmin yapılmış. Bu 45 tahminin %93'ü karşılaşmayı Yoka'nın kazanacağını, Bakole'nin de %7'lik bir kısım kazanacağını söylemiş. Bu %93'ün içerisinde %17'si knockout ile karşılaşmayı Yoka'nın alacağını, geri kalan %74'ü de sayıyla alacağını söylemiş. Martin Bakole'nin ise bakın dikkat edin buraya. %7'nin içindeki %67'lik dilim bu karşılaşmayı Martin Bakole alırsa knockout'la alacağını söylemişler. Büyük bir çoğunlukla %33'ü de sayıyla alır demişler. Evet, şimdi de kendi yorumuma geleyim. Bence arkadaşlar bu karşılaşmayı Tony Yoka sayıyla alacaktır. Çünkü Martin Bakole çok fazla hani yumruğa açık bir boksör ama dayanıklı bir boksör. Kolay knockout olan bir boksör değil. Onu da söyleyeyim. Ama ilk 3 round, 4 round Tony Yoka'yı ciddi anlamda zorlayabilir. Hatta ilk 6. rounda kadar ciddi anlamında zorlayabilirim. İlk 5-6 round yani. Ondan sonra rüzgar adeta Tony Yoka tarafına esecektir. Çünkü Martin Bakole artık ciddi anlamda yorulmuş olacaktır. Bu arada karşılaşma 10 round üzerinden olacak. Bunu da söyleyeyim. Tony Yoka maçın başlarında tabi rakibini body shotlarla işte mesafe ayarını tutarak işte jablarıyla beraber Kendinden belli bir mesafe uzakta tutacaktır ve o dediğim gibi vücuda yaptığı yumruklarla beraber rakibini daha da yavaşlatacaktır ki zaten Bakole yavaş. Hani Tony Yoka da öyle çok hızlı bir boksör değil ama yumruklarının kuvvetli olduğunu, yıpratıcı olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu vücuda yaptığı vuruşlarla beraber Bakole'yi daha da zayıflatıp istediği gibi hani 4. 5. rounddan sonra bütün roundları rahatlıkla alaraktan ben bu karşılaşmayı 3 hakem kararıyla kazanacağını düşünüyorum. Tabii sizlerin yorumları da önemli. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlara lütfen yazın. Bu karşılaşma gerçekten hani Tony Yoka için ciddi anlamda bir test olacak. Martin Bakole'yi yenmek. Yendiğinde de zaten bir üst sıralara artık çıkmak için önünde bir engel kalmayacak ve daha sonrasında kendisini Amerika'da gösterecektir diye düşünüyorum. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda yine karşılaşmaları takip ederiz. Buradaki boksörlerimizden hangisinin maçı varsa, ki Jalalov'un maçı var. Justice Huni'ninki de yine yaklaşıyor. Bunlara değiniriz. Bu boksörlerimden de Jared Anderson'a gerçekten hani uzun zamandır sakatlığından dolayı maç yapmadığı için üzülüyorum. İnşallah tekrardan ringlere döner. Bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.